Merhaba dostlar, HomeKoWorld Legend'de yeni bir video ile yine karşınızdayız. Akademi öncesi son videomuz arkadaşlar. Malum öteki videolarımız akademide çekeceğiz. Cuma gününe denk geldiği için hani burada çekmemizin bir mantığı yok. Çünkü yarın maaş günü, hani yarından sonra sıfırlanacak. Perşembe günü, Cuma günü çekmemize gerek yok arkadaşlar. Burayı gösterip de akademide çeksek daha iyi. Oranın şeyini gösteririz. Şöyle gemlerimizi topladık. İlk etapta şöyle gemlerimizi bir hemen seriden bir birleştirelim dostlar. Temennimiz Earth Element. Daha önemli şu an. Dediğim gibi diğerki videolarda da söylemiştim. Avatarımızı 4 yapacağız. Böyle yavaş yavaş elementlerimizi topluyoruz. Güzel. Earth Element'te devam edelim. Şu an önceliğimiz Earth Element. Ama yanmasın yani. Güzel, güzel, güzel. Güzel, nice, nice, nice. Çok işimize yarıyor. Çok güzel, çok güzel. İlk defa işimize yarayan bir şeyler attı. Çok güzel. 12 tane harika arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim ben size. 39 yani 40 zaten olmuş bu. Earth Element'te koyduk 33, 7 eksik. 14'te 16 tane de Fire'dan eksik. Yani tek eksimiz Air kalıyor. Onu da tamamlarız. Basit. GB'mizde onu da 4 yaparız. Avatarımızı. Şöyle şunları da kıralım. Materyaller. Şu KC'mizi kıralım abi. Ondan bir şey atmıyor zaten çöpe. Şu materyalleri de bankaya sallayalım. Dursun çöpe atacağımıza. Ben kutularımı ayarlayayım. Geleyim dostlar. Evet dostlar. <clears throat> Şöyle geldik. Dün CSB vardı malum. Albatros klanıyla girdik. PK amaçlı girmiştik. Son vuruş aldım dostlar dün. CSB'yi de biz aldık yani Albatros adına. Şöyle biraz kutu mutu kasmıştık işte, taş maş veriyordu. Onları bir kırayım ben seriden. Niye kırmadı? Şöyle bir tane de bunu kıralım.
Buradan da bir taarruz maruz ararat bir şey alırız herhalde ya. Şansımız varsa tabi. Olmadı. Şunu satalım abi hemen. Geldik abi buraya. Koyduk şunu. Akademide güzel drop alıyorduk ya bu taşlardan da burada hiç alamadık ne yazık ki. Şöyle bismillah dedik. Kırdık. Buradan da almadık abi. Şunları hemen satalım. Seriden. Geldik buraya. <clears throat> Akarabaksımızı kıralım. Zaten buradan hiçbir beltnek bir şey alamadık biz. Malum herkes aldı. Yani adam çevirmeden bile aldı. Biz alamadık. O yüzden artık bir ümidim yok yani, beklemiyorum. Atar mı atmaz mı diye. Böyle şeylerde hiç şansım yok ne yazık ki. Geldik fortilere beyler. 79 tane koydum. Şöyle kapattım. Şunları açtım. Şöyle başlayalım abi. 79 tane kırdık, olmadı. 200 tane kıralım. Az kırdığımızda atmıyor. Ne hikmetse anlam veremedim. Şöyle 200 yani dünyada para alıyor. Çok da bir pahalı değil içindekiler de işte kırıyoruz. Ne aldık? Fortimino yani. Bence kırma parası 40 M zaten zarar yani. Mino'yu satsak 80 M, 40 M, 30 M bir para getiriyor, zarar. Yani bu da zarar. 50 M harcadık. Mino aldık yine. Ne yapalım? Sağlık olsun. Şöyle hemen şuraya atalım. Krovazlardan devam edelim. Kapatmıyorum ya. Ne attı iki tane. Hepsi mage ya. Şuraya bak. Para etmiyor ya. Hepsi mage. Şaka gibi ya.
Kruvaz materyali at abi. Bunu da çöpe attık. Undefi de at. Busa yazık abi. Undefleri salla gitsin ya. Bu ne ya? Hep undef undef undef. Şuraya baksana. Undef şeyine dönmüş. <clears throat> Hadi bakayım. Bir tane kristal aldık. Bu ne abi? Yani bu ne yani gerçekten Nevros bedava dağıtıyorlar herhalde. Şaka gibi ya. <clears throat> Şu materyalleri at abi. Şunu da at. O kalsın. Şöyle üstümüze koyduk. Şu inventörümüzü ayarlayalım arkadaşlar. Upgrade'e geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle inventörümüzü ayarladık. Upgrade'e başlayalım. <clears throat> Bir tane de Mage Krowaz vardı herhalde ya. Onu da alayım da üstüme. <laughs> Ya Of of. Ya buradan bir tane 8 item basar mıyız? Bilemiyorum. Droplarda falan şansımız iyiydi de bugün. Upgrade'de herhalde şansımız bir tık cacık gibi. Biraz öyle gözüküyor. Biraz değil, gerçekten öyle yani. Bu ne abi? Ya şaka gibi ya. Millet 9'a basıyor, 10'a basıyor. Biz 7'ye basamıyoruz abi. Şaka gibi ya. Ben anlamıyorum bu nasıl bir şans ya. Leş yani şu an harbi. Yani çöpün çöpü ya. Al sistem 9 olsun bari al. <clears throat> Abi komedi gibi ya.
Allah. Şimdi küfür etsem yeridir ya. Evet arkadaşlar, upgrade'imiz böyle bir boka sarmış durumda. Biraz parti MS'miz var. Onları gireceğiz. Onların videosunu göstereceğim devamında. Öyle kapatacağız dostlar. Kendinize iyi bakın. Evet dostlar, şöyle parti MS'yi gösterelim. Şimdi gireceğim ben birazdan kendi çarımla. Şöyle 24 tane parti MS var. 24, 26, 27 tane. Bugün kastım dostlar bunu. Saat 11'de başladım. Şu an saat 8'e 10 geçiyor. Met Class açıldı malum. Met Class bitene kadar boşlukta dedim bunlara gireyim. Yani nasıl diyeyim size, 2, 4, hadi metleri çık 6, hani 7-8 saatte 27 tane parti MS. Bugün çok güzel bir drop aldık yani. O saat sürecinde iyi attı. Normalde bu kadar çok atmıyordu. Şimdi bunlara gireceğim. Finalde bitişte ne çıktı, ne etti, ne kadar kar mı ettik, zarar mı ettik, onları da size gösteririm dostlar. Ben parti MS'ye girmeye başlayayım kendi çarımla. Finalde görüşürüz. Evet dostlar, 27 tane parti MS'ye girdik. Bugün çok şaşırttı beni. Güzel droplar aldık. Hemen gösteriyorum sizlere. Hani gerçekten güzel droplar aldık arkadaşlar. Şöyle ilk etapta şöyle koyayım. 27 taneden 24 GB para aldık nakit. 564 tane forte aldık. 234 tane, hatta 80 tane de arkadaşa verdik. 300 küsür tüp attı. Bir tane zindan spear artı aldık. 38 tane unik materyal aldık. Şöyle LPP Round Week'ler. Bunları aldık arkadaşlar. 3 tane de silver aldık. Ve Bifrost Silver. 2 tanesi yandı, bastım. Shadows'uz attım. Oradan da Taurus Ring aldık arkadaşlar. Yani normalde pazara koyup satma niyetim vardı. Dedim bir kumara girelim. 27 taneden girelim. Bakalım dedim ne çıkacak. Hani güzel bir şey oldu ya. Bugün ilk defa hani kumar kötü geçmedi. Güzel oldu. Taurus Ring'de zaten Spear bizi kurtardı. Yani bu 6 GB, şu an pazarda 9 GB. 8 GB koydum mu satılır. Pazarda Spear yok. 6 GB'de bunu satsak zaten. Yani 14 GB buradan geliyor. 24 de öyle var. 38 GB para yapıyor yani. Güzel oldu dostlar. Hani parti MS droplarımız da böyle arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yine MS biriktirip girdiğimizde onları da gösteririm sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.